İstifade Ettiren Fikirler'de genç bir girişimci arkadaşımız benim konuğum. Kendisi 20 yaşında, ismi de Cihan. Hoş geldin Cihan öncelikle.
Hoş bulduk Tuger Bey.
Benim geçmişte Trendyol'la alakalı bir videom vardı. Kendi markanı kur ve satışlarını, karlılığını artır şeklinde. Kendi markanızı kurmanızın özellikle Türk pazar yerlerinde Trendyol başta olmak üzere ne kadar önemli olduğunu aslında altını defalarca çizmiştim. Hatta bununla ilgili birçok metot ve yöntemlerden bahsetmiştim. Cihan da Arman isimli kendi markasını kurmuş. Çatal, bıçak ve kaşık takımı satıyorsunuz aynı zamanda.
Evet, çatal kaşık bıçak. Evet.
Züccaciye kategorisine satış yapıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Evet.
O yüzden ben sizi konuk etmek istedim. Kendi markasını kuran başarılı bir girişimci ve Trendyol ciroları da oldukça iyi bu arada.
Teşekkür ederim.
Birazdan bahsedecek kendisi. Önce kendini tanıtır mısın? Bu işlere nasıl başladın?
Öncelikle Marmara Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde okuyorum. 20 yaşındayım. Buralara ilk önce buzdolabı poşeti satarak başladım. Orada konsinyeli mal alıyorduk, buzdolabı poşetlerini. Yani sattığımız zaman parasını veriyorduk. Sonra o iş tabii getir falan geldiği zaman birazcık sıkıntıya girdi. Satamadık. Sonra biz farklı alanlara yöneldik. Dayımlar züccaciye işiyle uğraşıyordu. Ben onların ürünlerini Trendyol'a yükledim. Trendyol hepsi burada gitti gidiyor N11 hepsini yükledim. Sonrasında da bu ürünlerde tabii çok büyük rağbet oldu. Ucuz ürünlerdi biraz da çünkü. Günlük 10 milyar cirolara ulaştık yaklaşık.
10.000 TL.
Günlük 10.000 TL evet. Günlük yaklaşık 100 adet falan çaydanlık, tepsi, çatal, kaşık, bıçak takımları satıyorduk. Karlılığı da yüksek ürünlerdi bunlar. Sonrasında o sırada tedarikçiyle alakalı bir sıkıntı çıktı. Biz daha fazla devam ettiremedik. O işi yaklaşık 1-2 hafta falan devam ettirebildik. Sonrasında ben bu işin olabildiğini gördüm. Ondan 3-4 ay sonra kendi markamı kurdum. Kendi çatal, kaşık, bıçak takımlarımı ürettirdim. Kendi tasarımımızla.
Nasıl yaptın? O ilk marka kurma süreci nasıl başladı? Onun detaylarını anlatabilir misin? Çok merak ediyorum orayı.
Ya ilk marka kurma süreci şöyle başladı. Halinde hazırda çatal kaşık bıçak takımı satıyordum. Baktım karlılığı çok yüksek bir ürün ve çok da giden bir ürün.
Hı hı.
Bizim ülkemizde çeyiz kültürü çok var biliyorsunuz.
Hı hı.
Her evlenen bu çatal kaşık bıçak takımından alıyor.
Bir yandan sen anlatırken ben de incelemek istiyorum şöyle.
Evet. Sonrasında da bir tedarikçi bulduk. Çatal kaşık bıçak üreticisi bulduk. Biz de oraya gittik. Kendi çatal kaşık bıçak takımlarımızı ürettirdik. Sonra Trendyol'a yükledik.
Hı hı.
Günden güne çatal kaşık bıçaklarımıza modeller ekledik.
Peki bu şekilde private label, yani özel marka üretimi yapan, çatal, kaşık, bıçak takımı yapan firmalar fazla mı Türkiye'de? Yapıyorlar mı böyle?
Yani bu sektörde fazla, bu sektörde çoğu marka, bildiğimiz devler şey yaptırıyor, bizim halk tabiriyle fason dediğimiz fabrikalara yaptırıyor.
Hı hı.
Biz de öyle yaptırdık.
Adet sorunu olmadı mı peki? Yani en az şu üründen 1000 tane yapman gerekiyor gibi bir...
Evet, sorun oluyor. Marka işin içine girdiği zaman, kendi markamızı yaptırdığımız zaman minimum 84 parçadır bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani 12 kişilik.
Bunlardan minimum 250 adet yaptırabiliyoruz.
Hı hı.
O sırada da tabii birazcık ailemden destek aldım.
Sermaye desteği.
Evet, sermaye desteği oradan destek aldım. Sonrasından onları ödedim tabii.
Peki bu ürüne inanmış olmanın sebebi aslında geçmişte benzeri şekilde çatal, bıçak, kaşık takımlarını Trendyol'da farklı markalarda satıyor olmandı.
Evet.
Oradan baktın satış geliyor, para kazanıyorum, karlılık da yüksek. Ben gideyim o zaman kendi markamı yapayım. Nasıl olsa satıyorum. Bunu da satacağına eminim dedin. Ama burada şöyle bir handikap var bana göre. Şimdi çok ünlü bir markanın çatal bıçak takımını satmak var. Bir de Arman isimli bir markayı satmak var. Şimdi arada evet malzeme aynı malzeme, belki üretici bile aynı. Sonuçta fason üretim dediğimiz şey dediğin doğru.
Evet, aynı.
Üzerine adam çok bilindik bir markayı basıyor. O bilindik markayı herkes güvenerek onu alıyor.
Evet.
Atıyorum Korkmaz mesela. Şimdi markadan örnek vereyim.
Evet.
Arman'ı ise aynı fabrika yapıyor. Korkmaz yerine Arman basıyor oraya. Ama müşteri bunu bilmiyor. Müşteri Korkmaz'ı daha kaliteli olduğu için tercih ediyor. Riske girmiyor. Buradaki marka algısını nasıl yıktın?
Marka algısı şöyle yıkıldı. Korkmaz mesela aynı ürünü benim yaklaşık 1,5 katım, 2 katım fiyata satıyordu. Ben de karımdan biraz daha feragat edip karı yavaş yavaş yükselterek ucuz fiyata indim. Reklamlar çıktım. Yavaş yavaş değerlendirmelerle de halkın, müşterilerin güvenini kazandık. Şu an değerlendirmelerimizde zaten mesela 84 parça sade ürünümüzde 90 küsur 100'e yakın değerlendirme var. 5 üzerinden 4.8 puanda.
4-8.
Evet, alan herkes çok beğeniyor. Hatta yazdıkları yorum da bilinmedik bir markaydı ama hiç pişman değiliz. Çok güzel bir çatal kaşık bıçak seti geldi falan gibisinden oluyor.
Ya ben çok anlamam ama gerçekten de kaliteli yani. Bu alttakinde farklı bir ürün mü var bu arada? Aynı ürün mü var?
Alttakinde yok, o sade ürünümüz bu.
Hı.
Şu üründen var alttakinde.
Hı, anladım.
Ben bunu sizi çeşit görebilin diye hepsinden getirdim.
Çok da şık, ha, güzel. Yani tutamacı falan plastik gibi bir şey burası.
Evet.
Değişik ama içi çelik herhalde değil mi bunlar? Çelik mi oluyor?
Evet, işi çelik. Hepsi aslında şöyle.
Çok anlamıyorum. Evet.
Hepsinin altı bu. Biz ilk bu ürünle başladık zaten.
Hı hı.
Bu ürünün üzerine bunlar titanyum kaplamadır mesela. Bu boyadır.
Hı hı.
Bunların üzerine kaplama yapa yapa aslında fabrikada yeni ürün değil de maliyet, çünkü fabrikada yeni ürün bastırmak istesek yine 250 tane bastırmamız gerekecek.
Hı hı.
O yüzden kaplama yaptırdık.
Peki bu tarz ürünleri yani kendi logonuzun kutunun üzerine basacak, işte bu şekilde ben detayları tabii şu an izleyenler göremiyor ama ben görüyorum. İşte çatalın üzerine mesela Arman yazıyor, işte 18/10 yazıyor örnek veriyorum.
Evet.
Bu tarz baskıları yapacak olan üreticiyi nasıl buldunuz?
Üreticiyi şöyle bulduk. Bizim aslında ailemiz, dayım dedim ya size, dayım züccaciye sektörünün içindeydi.
Hı.
Onun çevresinden dayım bana birkaç bir yer söyledi.
Ben gittim, onların hepsini araştırdım, referanslarına baktım. Yaptırdığımız yerde piyasanın en devlerine yapan yer.
Süper. Öyle buldunuz.
Evet, oraya yaptırdık, evet.
Şu an kendi markanızda, Arman markasında sadece bu ürünler var değil mi? Farklı ürünler var mı şu an aynı markada?
Arman'da sadece çatal kaşık bıçak ürünleri var.
Daha da genişletmeyi düşünüyor musunuz?
Daha ilk önce çatal kaşık bıçakta hep bütün modelleri çıkartmayı düşünüyoruz. Şu anda yaklaşık 7 tane falan modelimiz var. Çünkü bunların mesela bu 84 parçadır. 36 parçası, 30 parçası falan gibi gelecek.
Hı hı.
Onlar geldikçe daha hızlı gidecek falan.
Cirolar nasıl peki Trendyol'da aylık cirolar?
Cirolar Trendyol'da şu an sadece 84 ve 42 parçalarımız var bizim.
İki ürün var.
Evet, iki ürün var. 42 parça da normalde piyasada yoktur. Çünkü ben onu kendim yaptım. Maliyetten düşmek için direkt bu 84 parça. Onu hemen ikiye böldüm.
Hı.
42 parça olarak yaptım. Bu iki üründe yaklaşık aylık 50 bin lira gibi bir ciro var.
Karlılık ne oranda yüzde?
Karlılık %20 civarı, %10, %20 civarında.
%10, %20.
Evet.
Yani 5 ila 10 bin arasında bir karlılık var aylık.
Evet.
Yani çok da yüksek değil gerçi ama sonuçta bu sizin kendi markanız özel bir ciro.
Hı hı. Yani iki üründe evet öyle.
Hı hı. İki ürün de fena değil. Ne kadar zaman oldu demiştiniz?
Ne kadar zaman oldu? Başlayalı bu işe 4 ay falan oldu.
Daha iyi, çok yeni aslında.
4-5 ay.
Yavaş yavaş büyüyecek.
Evet, çok yeni.
Evet.
Evet.
Peki sonra yani bu ürünleri evet kendi markanıza yaptırdınız. Karlılık nispeten diğer ürünlere göre daha yüksek olduğu için yaptınız. Şu an anladığım kadarıyla bütün masrafınızı çıkartıyor sonuçta sadece bu ürün.
Evet.
Başlangıçta aile desteği, hani sermaye için aile desteği oldu demiştin ya, o kısımda nasıl bir destek gerekliydi? Yani ne kadar para harcamak gerekliydi?
Yani şöyle söyleyeyim ben size, 250 tane 84 parça ürünü yaptırmak için çok afaki konuşuyorum, 70 ila 100 milyar arasında bir fiyat gerekiyordu. Kutusuyla beraber.
70 ila 100.
Şimdi kutusu farklı yerde yapılıyor, çatal kaşıklar farklı yerde yapılıyor.
Hı hı.
Toplam o civarda bir şey lazımdı, evet. İlk şeylik ama 250 tane bitirdiği zaman zaten bir dahakini karıyla beraber kendisi çıkartıyor.
Çok iyi. Yani ben bunu söyleyince <laughs> izleyenler bazen kızabiliyor bana ama 20 yaşındaki bir kişinin, yani 20 yaş bana göre hayatın başındaki bir yaş. Çünkü üniversite zamanlarının geçireceğin yaş, derslerinde daha çok ilgileneceğin, işte gelecek planları yapacağın ve gelecekten çok uzak olduğun bir yaş aslına bakarsan.
Evet.
Çünkü hayat bence 30-35'ten sonra başlıyor. Asıl tam anlamıyla ben bunu yaptım demek o yaşlarda başlıyor, 30-35 arası. O yüzden 20 yaşında bu işlere girmiş olmak, kendi markasını yapmak, yani ciro çok önemli değil. Bana şunu da diyebilirdin ya, abi yaptık ama çok da para kazanmıyoruz, işte günde bir tane satıyor, ayda 3000 lira kazanıyoruz desem bile bu benim için çok kıymetli. Çünkü burada paradan ve rakamdan daha önemli bir şey var, senin şunu başarmış olman. Yani şu markayı ayağa kaldırmak, bu ürünü yapmak, Büyük devlere kafa tutmak. Yani baktığın zaman sen ha çamaşır makinesi yapmışsın kendi markanla, ha bu işi yapmışsın. Yani arada bence fark yok. İkisi de rakiplerin çok ciddi, çok sert ve içinde bulunduğun kategori çok rekabetçi.
Evet.
Ama sen bir şekilde sıyrılmışsın ve yolunu almaya başlamışsın yavaş yavaş. Evet, ciro biraz düşük. İzleyenler diyecek ya 5 bin lira 10 bin lira için mi konuşuyor? Ben günde 100 bin kazanıyorum diyor mesela kişi. Emin ol 1 milyon kazanan bir kişinin, yani herhangi bir şekilde kazanan kişinin kıymeti senden daha değerli değil. Çünkü senin yaptığın iş daha özel bir iş. Çaba gösteriyorsun, kendi markanı yapıyorsun ve geleceği olan bir iş. Çünkü diğer işler bugün varlar, yarın yoklar ama bu işin farklı boyutları var. Bunu sen yarın fiziki mağazalara dağıtmaya başlayacaksın belki, bilmiyorum öyle planlar var mı ama başladınız bile yani işte.
Başladık bile. Evet.
Yani yarın öbür gün bir Korkmaz olmak ya da işte benzeri şekilde büyük markalardan bir Karaca olmak mesela. Evet şu an zor gibi ama neden olmasın?
Evet.
O yüzden sordum hani sadece çatal bıçak mı? Tencere, çaydanlık bu tarz ürünler olacak mı diye.
Yani adım adım gitmeyi düşünüyorum. Tencere de var kafamda zaten. Bundan sonraki bir sonraki adım tencere. Ama ilk önce çatal kaşık bıçağı tamamen bütün modelleri yapıp sonra diğer ürüne geçmeyi planlıyorum. Şu anda da zaten çatal kaşık bıçak sektöründe bir ad yapmış bulunmakta. Biz 2 gün öncesinde bir fuara katıldık.
Hı hı.
O fuarda da sektörün büyük devleri de vardı tabii ki de. Onların yanında birazcık küçük kaldık ama yine ona rağmen 7-8 tane ülkeden ihracat talebi aldık. Görüşmelerimiz devam ediyor şu an onlarla. İnşallah olur diyelim, hayırlısı olur inşallah.
İnşallah. Yani oraya doğru gittiği çok apaçık ortada. Şimdi ben Trendyol'da kendi markanızı oluşturumla alakalı çektiğim videoda bu işin çok teknik detaylarından bahsettim. Yani bir kutu üretimi nasıl yaptırılır, ambalaj nasıl yaptırılır, işte bir üretici nasıl bulunur. Yani aslında senin bu geçtiğin o yollardan, o zorlu yollardan daha basit nasıl geçer insanlar, onu o videoda bahsetmiştim. YouTube'da Trendyol diye aratırlarsa bulurlar benim kanalımda izleyenler. Şimdi oradan yola çıkarak baktığım zaman senin markan tabii artık bu evreleri aşmış, belli bir noktaya gelmiş. Ama özellikle ilk, yani şu an içinde bulunduğun dönemde hem de ilk yaptığın zamanlarda bir reklam vermem gerekiyor demişsin. Reklam verdin. Tabii orada Trendyol'da reklam verebilmek için de şey gerekiyor. İçeride mevcut da bir satış olması gerekiyor ki o satışların hak ediş bedeli reklam bakiyesine aktarabilesin. Oradaki süreci nasıl atlattın? Orayı nasıl geçtin?
Oradaki süreci kendim sipariş verdim kendime.
Hı hı.
Sonrasında o gelen parayla reklam verdim.
Peki reklamda bir strateji uyguladın mı? Herhangi bir strateji var mı?
Reklamda bir strateji aslında deney yanıla gördüm. Bazen mesela tıklama başına maliyeti düşürüyordum. Bu sefer çok izlenmiyordu.
Hı hı.
Çok alan olmuyordu. İşte yükseltiyordum, bu sefer çok meblağlar gidiyordu. Onun tam arasını bulmak iyi gerekli yani.
Evet.
Zamanla tabii o ürüne göre de değişebiliyor.
Mesela şu an 84 parça ürünümüze hiç reklam vermiyorum. Reklam vermeden sırada listelemede üst sıralarda çıkıyor zaten.
Üstesin. Evet. Yani reklamda en büyük strateji tabii deneme yanılma çok önemli. Çünkü Trendyol'un panelinde, reklam panelinde çok fazla evet detay var ama bir Amazon gibi çok niş detaylar yok. O yüzden şey çok önemli. Ben onu yapa yapa öğrendim. Ben de o şekilde öğrendim. Reklam kapatmak. Mesela sabah 9'da reklamı açtın diyelim ki 10'da kapat. Niye? Çünkü hep şu mantık var. Alışveriş yapanların hareketlerini izle. İnsanlar iş yerlerine gelir. Özellikle kadınlar şöyle bir bakarlar. Ne var ne yok. Kampanya. Çünkü bütün markalar sabahları kampanya yapıyor. Ve o kampanya sabah başladığı için de hemen onu alıp çıkması lazım. Çünkü vakit geçiyor, stok bitiyor. Sabah 9'da reklam aç, 10'da kapat. Çünkü ondan sonra kimse bakmaz kolay kolay. Ne zaman? 12'ye kadar. Öğlen 12'de reklamı bir daha aç. Ne zaman kapat? 1'de kapat. Sonra gün içinde zaten yine çok bakan olmaz. Eğer kısıtlı bir bütçen varsa.
Evet.
Akşam 8'de komple aç yine. Ne zamana kadar? Gece 12'ye kadar. Ya bu taktik her zaman çalışmıştır. Yani bu ben hiç şaşmaz. Benim bütün Trendyol reklamlarım böyle çalışıyor. Bilmiyorum hani sen nasıl bir stratejiyle bunu hiç denedin mi ama bunu da uygulayabilirsiniz.
Bunu denememiştim daha önce, deneyeceğim bundan sonra.
Yani bunu hani şey için diyorum, yüksek bütçe, yüksek tıklama başına maliyet, maksimum bütçe olacak ama ve o saatlerde reklamlar aktif olduğu zaman emin ol daha faydalı oluyor. Tabii ki oradaki reklamın açma kapama süresince bir şey dönemi var. Hani reklam hemen devreye girmiyor. Biraz gecikmeler olabiliyor. Onları da hesaba deneyimleyerek katarsınız zaten. Peki kampanya kullanımı var mı? Kampanyalara katılıyor musunuz?
Kampanyalara katılıyoruz ama teklifler geliyor bazen. Tekliflere daha çok katılıyoruz. Çünkü bizim ürünlerimizde zaten ben hani dedim ya size daha demin büyük rakiplere kafa tutmak için kâr marjını düşürüyorum.
Hmm,
Kampanyalara girdiğim zaman bu sefer kampanyalarda fiyatı biraz daha düşürmemi isteyince ben bu sefer maliyetime bile değil zararıma satış yapmış oluyorum.
doğru.
O yüzden teklifler daha çok işime yarıyor. Hani komisyon indirip fiyatı da indirecek.
Hı hı.
Yine aynı şeye denk geliyor zaten kâr marjı olarak.
Hı hı.
Onları daha çok kullanıyorum yani.
Çok güzel. Peki son sorum. Şu an okul devam ediyor anladığım kadarıyla.
Evet. Hı hı.
Hem okul hem de bu iş bir arada nasıl devam ediyor?
Şimdi şöyle, hem okul hem bu iş bu pandemide olduğumuz sürece zaten online'dan okul biraz daha devam ettiği için benim açımdan daha kolaylık olmuştu bana. Fakat okul başladığı zaman da ofisimizden akşamları gelip biz kargolarımı yapacağız. Ailemle beraber. Annem bana çok sağ olsun yardımcı oluyor bu konuda. Akşamları kargolama yapıp sabah zaten Trendyol Express gelip alıyor. O şekilde okulda devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Ha, tebrik ederim. Azmine, çabana, umarım hak ettiğin yerlere gelirsin.
İnşallah bundan belki 5-6 ay sonra tekrar bir araya geliriz de Arman markasının işte büyük kurucusu şeklinde seni burada <laughs> ağırlarız.
İnşallah.
Çok iyi yerlere gelsin. Çok sağ ol tekrar katıldığın için.
Teşekkür ederim ben. Teşekkür ederim.
Evet, siz de benzeri hikayeleriniz varsa illa e-ticaret olması gerekmiyor. Ticaret de olabilir, girişimcilik de olabilir. Başarılı olmanız da gerekmiyor. Başarısız da olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu kanala konuk olabilirsiniz. Hemen bu yorumlar bölümünde bir form linkimiz var. O formu doldurun ya da bize e-posta gönderin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.